Of ya, nerede bu silahlar? Bakayım, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Allah'ım ya Rabbim, nerede bu silahlar ya? Şu üste falan mı koydunuz? Of, burada da yok. Sakar, fakir.
Efendim abi.
Efendim?
Hazırlandınız mı?
He?
Hazırlandı.
Ya şey diyeceğim, ben kılıçları bulamıyorum. Pofudun odasına gittim, yok.
Ben de bilmiyorum ki.
Mutfağa bak abi.
Mutfağa mı?
Mutfaktadır.
Ulan mutfağa kılıç mı konur?
Hı hı. Ha koyduk işte, ne yapalım?
İyi tamam, ben gidiyorum.
Allah Allah. Fakir sen manyaksın ya.
Aa, oraya koydum işte. Git al oradan. Allah Allah. Zaten çok sinirliyim bugün.
Fakir ben olur.
Var ya, tam bir sinirli çocuğa dönüştüm. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Mahmutların köyünü basacağız. Hemen gidip şu kılıçları alayım ben de. Sakarla fakir hazırlansın o sırada. Heh, heh, heh. Vallahi nefes nefese kaldım ya.
Abi dur dur abi dur.
Sakar mı la o?
Dur dur.
Ne oldu?
Heh, al bunları, bunları al, bunları al.
Ver bakayım. Şunları da giyelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Biz güvenliğimizi alalım. Tamam, ben şu mutfağa bakayım.
Heh, git bak bakalım orada mı?
Burada yok. Burada yok. Hani mutfaktaydı ya? Burada da yok.
Aa burada. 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 Burada.
Heh, buldum. Alın bakayım şuradan kılıçları. Fakir, bu senin kılıcın.
Tamam.
Bu da senin kılıcın Sakar.
Ver bana da bunu.
Tamam merkez.
Hazırız.
Hazırız.
İyi hadi bakalım. Gidelim de şu Mahmutlara gününü gösterelim arkadaşlar. Oha, kapı çaldı la.
Aha.
Aha.
Kim geldi?
Bak bakayım kapıya. Dur, kalkanları kullan.
Tamamdır. Hop, kim var orada?
Ana, elmasmış la.
Bana yardım et, beni dövdüler ya.
Dur dur dur, sakin ol dur.
<laughs>
Kanter içinde kalmış çocuk. Ne oldu sana?
Abi Mahmutlar vallahi beni dövdü. Bıktım bunlardan ya. <laughs> He abi ya.
Ne, Mahmutlar mı dövdü? Allah Allah. Sakar bak, bunlar gerçekten fazla olmaya başladılar. Nerede lan onlar? Yerlerini söyle bize.
Abi vallahi köydeler. Ben Mahmut'tan define haritası alacaktım. on beş on altı kişi geldi beni dövdü ya.
<laughs> En son Sakar'ı da dövmüşlerdi. Sakar'ın kafası yamuk kaldı bir hafta.
Eee beni de dövmüşlerdi ya.
<laughs>
Hadi sen eve git eve. Ben uyuyayım abi, uyuyayım ya.
Sen git uyu, biz de gelemezsin zaten. Baksana her yerin ağrıyor. Yürü git. Dinlen hadi. Fakir nerede Sakar?
Kapıyı kapat.
Dayı.
Arkada.
Ulan fakir, ben de diyorum nereye kayboldu bu? Kaçtın mı yoksa diyecektim.
Hayır, onlara gününü göstereceğiz. Dün bana vurdular, bugün ona. Hadi gidelim artık.
Bence de gidelim. Siz bekleyin burada, ben şu arabayı getireyim. Sakar, garaj kapısını sen örtüyorsun bak ona göre.
Tamam tamam ben örterim. Şunları öldürek de ne yaparsak yapak.
Ulan Mahmutlar, bu sefer işiniz bitti. Dün fakiri kaçırdınız, şimdi de elması dövdünüz. Beni cidden sinirlendiler arkadaşlar.
Tankla gidelim abi, tankla gidelim, tankla gidelim.
Tankla mı gidelim? Sakar manyak mısın?
He.
Tankı nereden buldun lan?
Ben buldum işte, gidelim hadi, gidelim gidelim hadi.
Bu çocuk gerçekten psikopat ya. Bunun tekeri yok, tekeri.
He, tekersiz gitmez mi?
Ya Sakar nasıl gitsin ya? Görüyorsun değil mi fakir?
Görüyorum hadi ya, ben çok sinirliyim. Onları döverim.
Heh, geç fakir geç, öyle geç.
Tamam Sakar, kapat şuradan garajın kapağını.
Tamamdır. Dur kapatıyorum. Kapattım.
Işığı da kapat.
Kapanmadı. Bir daha, bir daha.
Bir daha bas, bir daha bas. Tam kapağını da çekil. Ulan kafan kalıyordu ha.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Vallahi billahi kafan kalıyordu.
Hep kalıyor zaten.
Sola dön.
Buradan şöyle sol döneceğiz. Tamam.
Buradan
Buradan nereydi?
Bir daha sol.
Sağ mıydı, sol muydu?
Bir daha sol. Sol sol.
sol sol.
Tamam, buradan sola dönüyorum. Arkadaşlar dua edin de herkes orada olsun. Hepsinin kafasını keseceğim. Aynı Ninja Fruit gibi bir tane oyun vardı ya, böyle meyve kesiyorsun. O çok güzel bir oyundu.
Burada arabaya bırakacağız.
Tamam, araba burada kalsın. Buradan gerisini ormandan devam edeceğiz.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Mahmutların köyünün baskınına gidiyoruz. Umarım siz de video izlerken eğleniyorsunuzdur. Ayrıca arkadaşlar Sakar'la Fakir yakın zamanda efsane bir video atacakmış. Onların da kanalına gidin bir izleyin bakayım. Bana da ne olduğunu söylemiyorlar.
Niye söyleyek ki Allah Allah.
Ulan kesin var ya bana bir şey hazırladınız. İnşallah düşündüğüm şey değildir.
Allah gidiyorlar gidiyor.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Ha şey diyeceğim şey. Bir saniye bir saniye. Ee, Sakar, el bombalarını aldın mı yanına?
He. El bombalarını aldım bu tur. Cebime bir bakayım dur şu. Giriyordum olması lazım.
Bana iki tane ver ya arkadaşlar, o el bombasını var ya evlerine fırlatacağım onları.
Heh, var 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 var.
Versene bana iki tane.
Dur veriyorum hemen. Buradan çıkartayım abi. Ya nereye sıkışmış o?
Şöyle bir köye bakalım biz de.
Sakar, şu benim popo cebimde de var. Oradan alsan ellerim dolu.
Allah Allah, köy çok sakin gözüküyor. Niye acaba?
Tamamdır. Al al al.
Ver bakalım.
Şu cebimdekileri de al Sakar.
Aldım aldım.
Tamam, üç tane yeter. Hadi hadi gidelim, yürüyün.
Haydi.
Ulan şimdi işiniz bitti sizin. Bana bak, ben ortadan dalacağım. Sakar sen sağ kanattan dal. Fakir sen de sol taraftan dal. Turan taktiği yapacağız.
Tamam.
Belki dövmeyiz. Dur bakalım abi bir konuşalım.
Önce şu evden başlayacağım. Ulan ben size demedim mi bir daha bize bulaşmayın diye ya. Patlat patlat patlat.
Bize değdi babam.
Ulan Sakar seni askere de yollamayacağım. Bizi öldüreceksin yakın zamanda. Hop yakala bunu da. Attım bir tane daha.
Durun, köyde kimse yok ki.
Ortaya atalım. Hop. Harbiden nereye gitti lan bu köylüler? Çıkın, çıkın lan ortaya.
Aa, aa burada birileri var. Lan eller yukarıda, onlar aşağı.
Aha bulduk. Kaldır lan ellerini. Kaldır kaldır kaldır, yukarı kaldır. Göreceğim elleri.
Hani abi dur la bokunu yiyeyim abi dur öldürme la.
Öldüreyim mi lan sizi şimdi ha? Bize yaptıklarınız artık yetmedi mi?
Hani ben bir şey yapmadım abi la ben daha yeni geldim. Çoluk çocuğum var abi öldürme beni bokunu yiyeyim abi ya.
Şuna çocuğuna bak, dışarı çıkmışlar bir de Sakar, görüyor musun?
Allah'ım yarabbim ya öldürecekler beni ya.
Vallahi gör.
Vallahi öldürürüm bak, çabuk söyle. Nerede bu köylüler?
Harbiden lan şöyle valla bak kafana bak bunu atarım. Ağzına da bombayı sokarım böyle patlarsın havaya uçarsın ha.
<laughs>
<laughs>
Hani tamam söylüyorum dur la kütüphanede le.
Kütüphane mi? Köyde kütüphane mi olur? Dalga mı geçiyorsun bizle?
Hani var la var la.
Bak ikinci kurşunu çocuğunun kafasından bak yersin mermi ya.
Hani kütüphanedeler diyorum salın bizi abi ya.
Kütüphane mi? Aa burası madenci evi.
Bana mi?
Kütüphane dediği neresi bunun? Dur kaçmasın.
Bura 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 bura.
Nasıl burası ya, bakayım bir. Aa burada kütü...
Kütüphane.
Bir dakika şu kapıyı açalım bir. Allah! Bismillah! Lan Sakar fakir buraya gelin.
Ne oldu? Ne oldu?
Oha şuraya bakın.
Oo, altta bir yer var sanki.
Allah.
Şurada bir tane delik var da burayı ne yapmışlar böyle? Yeraltı evi falan mı yaptı bunlar yoksa?
Nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceğiz bilmiyorum ki, blok falan mı koysak acaba?
Hop, hemen devreye ben geldim. Bakın.
O ne?
Oha onu nereden aldın la?
Ben her zaman yanıma taşırım bunları. Al bakayım bir tane sana.
Ben kullanamıyorum onu ya.
Ver bakayım bir.
Al bir tane sana.
Sakar sen kullanamıyorsan şey yap. Ee, kazman varsa şuradan biraz blok kır. Dur ben de geliyorum fakir, bekle. Hop Allah tutamadım.
Ben de geliyorum. Allah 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 Allah. Allah. Hadi be. Hah, tamam. Üç buçuk kalbim gitti fakir. Bu neymiş böyle?
Ben direkt geldim, hiç canım acımadı.
Geldim.
Aha Sakar da geldi. Spider-Man Sakar is coming. <laughs>
Ben kullanmayı bilmiyorum ya.
Ha bir şey diyeceğim bu arada. İngilizce dersi nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ben geçtim sınıfı.
Geçtin sınıfı sen Sakar.
Yok ben kaldım.
Ulan Sakar nasıl geçemedin ya? Neyse açıyorum kapıyı, hazır mısınız?
He, aç aç aç.
Arkadaşlar ben gene de şöyle silah alacağım.
Aç bakalım.
Hop. Oha.
Aha.
Ne var?
Parkur var. Parkur yapmışlar buraya. Bunlar nasıl parkurdan geçiyor Sakar?
İlk oraya gidelim. Bak orada kapı var.
Nerede? Allah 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 Allah. Ulan bu ne böyle? Her yeri şey yapmışlar.
Orada.
Sağda da bir yer var. Oraya da bakalım dur. Şuradan ben bir geçeyim. Hop şuradan şöyle. Buradan böyle. Aa orada da bir kapı var. Oraya nasıl geçeceğiz?
Geliyorum geliyorum.
Şifreli kapı. Kesin bu kapının şifresi burada bir yerde. Buradan böyle. Hoppa. Tamam geldim. Geldiniz mi? Tamam açıyorum.
Geliyorum.
Açıyorum kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Sakar fakir. Oha bu ne lan böyle?
Vur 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 vur.
Öl lan. Öldü.
Aha öldü valla. Aa burada bir tane şey var, cam var, açayım şunu. Oo kitap çıktı.
Dur dur öyle açma. Dur şöyle hop alalım şunu. Heh böyle.
Şöyle kitabı açalım. bir bir bir. Sakar şifre on bir on bir. Bunu atalım böyle.
Şifre ne?
Burada gizli geçit falan yok değil mi? on bir on bir şifre.
on bir on bir. Nereye yazacağız da bu şifreyi?
Aa buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Dur şuraya çıkalım önce. Hoppa buradan böyle. Hoppa böyle ve böyle geçtim işte bu. Hadi fakir.
Hoppa.
Hadi Sakar yapabilirsin.
Allah! Geldim geldim.
Aferin, yazalım on bir on bir. O açıldı vallahi, gelin buraya. Bu ne lan?
Aha.
Boruları birleştir kapı açılsın diyor. Boruları nasıl birleştireceğiz biz? Kırılmış bunlar ya.
Aa, sandıkta boru var.
Sorular nerede?
Aa boru var. Tamam ben on üç tanesini aldım. Şöyle birleştirelim.
Ben de on üç tane aldım.
Şöyle yapalım. Tamam ben bir tanesini yaptım valla. Sakar da yapıyor, güzel.
Tamam ben de.
Şöyle zıplayacağız galiba. Hop bunu da koydum. Hop bunu da bunu da tamam bunu yaptım.
Tamam bu bitti.
Bu taraf bitti.
Tamam ben de şunu yapıyorum. Çok az kaldı. Burası da tamam. Oha bitirmişler hemen.
Aa ben de bitti.
Aa bitti.
Tamam bitti mi her şey?
Aynen.
Ee?
Aa kapı açıldı. Oha kapı açıldı, şuna bak.
Oo.
Aa burası da açıldı.
Ee?
Allah. Sakar denge tahtası var. Dikkatli olun burada. Allah.
Ben burayı hiç sevmiyorum.
Vallahi bu zora benziyor. Allah düşüyordum aşağıya. Arkadaşlar like atın da güçlenelim birazcık hadi ya. Şu videoyu beğenin. Şuradan geçtik tamam. Şuradan karşıya geçelim, hayır. Allah düşüyordum vallahi billahi.
Abi dur dur.
Hoppa. Oy geçtim. Yavaş yavaş gelin tamam mı?
Hoppa.
Hadi Sakar yaparsın. Şurada bir kapı var, açalım. Doğru suyu bul. Bu ne ya böyle? Nasıl doğru su? Dört tane su var.
Fakir iki dakika şöyle gelsene bir. Ay, bak bak bak.
Şu aşağılarına bakalım.
Hayır.
Aha fakir gitti.
Aa burada. Burası.
Aa buldu bak.
Nasıl buldu la? Tekte buldu. Şurada bir sandık var. Sandığı unuttular. Süt mü? Bir dakika.
Hayır burası değilmiş.
Nasıl
He, suda nefes alma iksiri. Oha, bizimkiler bunu atmayı unuttu. Sakar fakir gelin buraya.
Geldik, orası değilmiş.
Gelin gelin, suda nefes alma iksiri varmış ya. <laughs> Allah Allah.
Ver bakayım.
Şöyle atıyorum hazırsanız. Hop attım.
Tamam, ben buraya girdim.
Tamam, ben de buraya giriyorum. İnşallah benim seçtiğim doğrudur. Aha, bir yer var.
Burası da değil.
Buldum. Buldum, aşağı gelin.
Geldik.
Arkadaşlar vallahi buldum. Aa, bunlar ne la böyle? Allah, T N T var. Allah, patlayacağız galiba.
Geliyor.
Anladım. Buradan karşıya zıplayacağız. Koşun, sakın durmayın. Koş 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 koş. Sakar koş. Allah.
Ana ben kaldım.
Allah.
Hadi Sakar, hadi Sakar. Vallahi biz geçtik. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz? Şunları aşağı atalım şöyle.
Sakar gelsene.
Koş koş koş, dümdüz koş.
Abi! Abi! Ay!
Sakar geçersen patates çuvalı vereceğim sana.
Allah mı?
Vallahi. Aha geliyor vallahi. Hadi hadi hadi.
Patates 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 patates.
Geldi.
Tamam, al süt vereceğim.
Bu ne ya? Ben bunu sevmem.
Sen de bunu iç.
Patates yok mu?
Süt iyidir, süt iç, boş ver patatesi falan. Tam bu kapıyı da açalım. Allah! O ne lan içeridekiler öyle?
Ayı mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada köylüler dışında herkes yaşıyor galiba.
Ayı var.
Bakayım. Lan.
Bir de Sakar açsın bakayım. Aç aç keltoş, gör bakalım ne var içeride.
Abi selamünaleyküm. Allah Allah.
He, ne oldu, korktun değil mi? Şöyle yapacağız şimdi.
Lan düşsene aşağıya.
Ee, nasıl yapacağız? Düşün doktor, düşün doktor. Tamam, ben kalkanı kullanacağım. Siz içeri gireceksiniz. Girin içeri.
Bomba atacağım, bomba atacağım.
Allah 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 Allah. Allah. Tam kalkanı kullanıyorum. Öldürün şunları.
Dur bomba atacağım, bomba atacağım, bomba attım.
Gel la buraya, gel la buraya.
Bomba.
Oha, Uzi çıktı içinden.
Aa öldüler.
Dur dur, Uzi'yi ben alacağım. Ver bakayım.
Hop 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 hop. Bir de anahtar çıktı galiba.
Anahtarı alayım o zaman. Dur, anahtarla kapıyı açalım şöyle arkaya. Allah, bir tane daha şey var. Zombi pigmen. Öldürün şunu da.
Öldü.
Bomba dur. Bomba vardı ya. Aa, bu ne lan? Bunun bacağı yok.
Bir dakika. Burada gizli geçit falan. Ne bir şey diyeceğim. Bu odanın rengi değişiyor. Ne?
Nasıl? Oha.
Sakar koş koş.
Hani?
Baksana odanın rengi değişiyor.
Lan.
Pembe o pembe.
Arkadaşlar böyle modları sizler de oynamak istiyorsanız eğer açıklama kısmındaki BayDoktor T V adresinden ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir Minecraft sitemize göz atın. Biz de o sıra devam edelim.
Yanlış yerden gidiyorsun abiş.
Allah!
Oyun mu oynamaya geldik buraya ya? Köylüleri basmaya geldik. Yürüyün hadi. Burada bir kapı var, şimdi açalım bunu. Hop. Allah, bu kim lan?
Dal abi dal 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 dal.
Öldür şunu. Heh, tamam, bu öldü.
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 Başka kapı var burada bir tane daha. <gasps> Oh, Herobrine. Şey ama canavar Herobrine. Allah, öldür şunu.
Vur fakir vur.
Ölmüyor lan, pompalı vuracağım buna. Uf.
Tamam öldü.
Öldü.
Pompalı bayağı güçlü ya. Vallahi bayağı güçlü. Boş ver, kılıç mılıç kullanmayacağım. Silah var bende, gel. Ha, Baldi. Allah.
Geldi.
Vuramadım.
Öl artık be, öl artık be. Ne ölmeyen şeymişsin sen.
Öldü.
Ölmüyor lan. Arkadaşlar çok güçlü baldi bulduk.
Öldü.
Aha. Şunun mermisi bitti, bunu atayım. Bunun da mermisi bitti. Kılıçla işim yok. Tamam. Şu zırhı da giyelim.
Aha.
Allah ne oluyor? Aa, Squid Game kızı. Squid Game kızı. Öldürün şunu.
Beni öldürüyorsunuz. Beni öldürüyorsunuz.
Fakir geri çık, geri çık, geri çık.
Fakire vur.
Öldürdüm.
Heh.
Uh be, vallahi burayı da geçtik. Bir kapı daha var. Bence açmayın.
Ana abi sen aç sen aç ben açmam.
Şu el bombasından versene bir tane. İçeriye sallayalım ya.
Al.
Oo, bir sürü almışsın la.
Ee iki tane kaldı.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Açtım.
Dur bir dakika. Allah, yanlış yere attım.
Ana.
Ulan fakir niye açıyorsun kapıyı? Hop.
Kimse yok.
Abi içeride kimse yok ki.
Tamam.
Nereye atıyorsun ya?
Girebiliriz içeri. Aha, sandık var burada. <gasps> Jetpack var içinde. Üçer tane. Allah aldım. Bir kapı daha var burada.
Ben de aldım.
Gelin gelin. Lan. Demek buradaydınız ha.
Oha.
Yakalandınız oğlum. Kapat kapıyı Sakar.
Abi hepsini öldürek, hepsini öldürek. Ben sıra sıra başlıyorum.
Dur. Öldürmeyeceğiz. Acı çektireceğiz. Önce kimle başlayacağım? Senle. Dede dede. Siz bizim çocukları niye esir aldınız ha? Şimdi de biz sizi yakaladık. Ne yapacaksınız?
E, öldürek mi lan sizi şimdi kafanızı kırarız ha. Valla bak vur kafana. Vur, vururum kafana. Yemin ederim öldürürüz.
Eee yapmadık biz.
Ee, siz yapmadınız değil mi? Önce dedeyi öldüreceğiz. Çünkü en yaşlısı bu. <laughs> Öl bakalım.
Öl bakalım.
Tamam.
Şimdi dur dur. Şunu öldürmek istiyorum. Kafayı taktım ben buna. Hem kafanı kırarım, ağzını burnunu kırarım.
Abi.
Dur dur Sakar, bunu göstermemem gerekiyor.
Süper gücümü kullanayım mı?
<laughs> Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Süper gücümü kullanayım mı?
El bombasını atalım, kendileri ölsün.
Dur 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 süper gücümü kullanıyorum. Çıkın. Çık sakın oradan çık çık çık.
Allah çekil.
Çık oradan oğlum dedim sana. Çık.
Tamam dur dur dur, aklıma daha iyi fikir geldi, dur. Herkes köşeye gelsin.
<laughs>
Heh.
Şimdi bunlara tek nasıl atılır izleyin bak. Atıyorum hop. <gasps> Ölmediler. Bir tane bomba sen salla Sakar.
Bombam yok.
Bir daha fakire bana bulaşacaksınız mı? İbreti alem olsun, sen de öl bakalım. Tamam.
Hepsi öldü. İşte bu kadar.
Arkadaşlar bu arada video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görmüş olduğunuz gibi Mahmutların hepsinin işini hallettik, sözümüzde durduk. Artık Mahmutlar bize sataşamaz değil mi fakir?
Aynen öyle. Onları var ya bir sağ bir sol öldürdük.
Patates!
Kazma da güzelmiş.
Patates!
Patates diyor hala ya. Sandıklarda ne var peki? Havuç var. Ulan full yemek depolamış bu köylüler ya. İnsan elmas falan koyar. Kömür de var.
Eee nasıl çıkacağız?
Tamam, geldiğimiz gibi geri gideceğiz.
Geri geldiğimiz yerden.
Yalnız o köyde son kalan bir tane Mahmut vardı arkadaşlar. Onu keşke öldürse miydik, öldürmese miydik? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ekrana sağa ve sola video çıktı. Tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Abi gelin.
Geliyorum Sakar. O patates çuvalını eve götürelim.
Eee, kilitlerim buraya.
Lan kapıyı kilitledi. Aç kapıyı.
<laughs>
Kapıyı aç. Ulan Sakar gel buraya.
Lan. Keltoş.
Şu çayını bitir de haritayı ezberle fakir.
Tamam abi ezberlerim.
Al şuraya bırakıyorum. Ben de şuraya oturayım ve çayımı yudumlayayım.
Abi.
Oo. Aha. Müşteri geldi galiba. Ben gidiyorum fakir.
Tamamdır abi görüşürüz.
Abi müşteri geldi müşteri.
Tamam tamam. Nerede müşteri söyle, hemen gideyim alayım onu. <laughs>
Abi parkta bekliyor Hadi koş.
Parkta bekliyor. Tamam, görüşürüz hadi.
Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Fakir kolay gelsin. O haritayı iyice ezberle bak.
Bol.
Yoksa iyi bir taksici olamazsın.
Tamam tamam, bol kazançlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gidelim şu arabamıza binelim. Müşteri gelmiş arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi taksici dükkanı açtık. Tam da evimizin karşısına. Görmüş olduğunuz gibi doktor taksi. Arkadaşlar kasaya Sakar bakıyor. Benle fakir arabaları sürüyoruz. Hemen şöyle arabamıza binelim. Şöyle kapıyı açayım. Tamam.
Fakir müşteri var.
Müşteri mi var, geldim, nerede?
Heh, müşteri nerede biliyor musunuz? Luna Park'ta, hadi koş.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Taksi taksi. Bu park neredeydi ya? Aha burada. Beyefendi buyurun taksi.
Sonunda ya. Sabahtan beri bekliyorum. Nerede kaldınız ya?
Anca beyefendi ne yapalım ya, iş güç işte, bir sürü müşteri var. Buyurun oturun lütfen.
Tamam. Ee, beni şeye götüreceksin, hastaneye.
Hastaneye, tamam, hastanenin yolunu biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Buradan sola dönün şimdi buradan.
Tamam bir saniye şöyle arkamıza doğru bakayım. Oha fakir. Ana müşteriye gitti galiba. Şöyle geri geri gelelim hop. Buradan şöyle.
Hızlı hızlı gidersek sevinirim. Karım hamile de.
Tamam beyefendi tamam, gidiyorum hızlı hızlı. Hız kurallarına uymam gerekiyor. Buradan sol döneceğim.
Hayır, sağa dönecektiniz. Yanlış sürdünüz ya. Hastane bilmiyor musunuz?
Tamam tamam tamam, bir saniye özür dilerim. Hemen hemen şöyle geri geliyorum hop. Şuradan şöyle sağa dönelim. Tamamdır. Hemen yetiştireceğim sizi, merak etmeyin. Hızlı hızlı gidiyorum.
Ee, ileriden soldan, ileriden soldan lütfen. Sol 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 sol.
Tamam buradan hemen sol dönüyorum. Döndüm.
Tamam. Beni burada bırakırsanız sevinirim.
Hop. Buyurun beyefendi. Ee, ödemeniz otuz sekiz dolar.
Ee, atıyorum hemen size bir dakika. otuz iki var, olur mu?
otuz iki hadi olsun ya bu seferlik. Siz ilk defa biniyorsunuz.
Tamam, alın otuz iki tane attım.
Doktor taksiyi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Şöyle geri geri gelelim hop. Hemen durağa gidin de çayımı içeyim ya. Çayım soğudu yemin ederim. Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün taksici olduk. İnşallah iyi paralar kazanacağız. Ulan duvara vuruyorduk ha. Dur şöyle geri geleyim hop. Aa, telefonum çalıyor. Kim arıyor beni ya? Alo.
Alo abi.
Efendim Sakar.
Müşteri var, gelmen gerekiyor.
Tamam geliyorum ya Sakar. Daha yeni bıraktım müşteriyi zaten.
Sana müşteri gelmiş, çok acilmiş. Bize para verecek.
Tamam tamam e, şeye geliyorum. Taksi durağın oraya geliyorum. Çok az kaldı.
Tamam fakir geldi, hadi hızlı ol.
Şöyle şuradan dönelim arkadaşlar. Hop. Tamam. Şöyle arabayı hemen koyayım şuraya. Arabadan aşağı iniyorum. Şöyle arabamıza inelim hemen. Şu kapısını da örteyim arabanın. Tamam. Sakar Sakar.
Heh, tamamdır abi. Para verin bakalım.
otuz otuz sekiz dolar tuttu. Müşteri dedi ki otuz iki olur mu dedi. Ben de olur dedim. Çünkü ilk müşterimiz.
Heh, tamam abi sen de.
Benimki de yirmi altı tuttu Sakar, yirmi altı. Hah.
İyi iyi tamam. Hepsini verin bana şimdi. Zaten çıkışta hepsini bölüşeceksiniz.
Tamam. Şimdi ben nereye gidiyorum?
Tamam.
Hangi müşteriye gideceğim ben?
Heh, evet İngilizce okuluna gideceksin fakir. Sen de sokağa gidiyorsun.
İngilizce okulu.
Nereye?
Sokağa gidiyorsun sokağa.
Ha, sokağa. Tamam.
Aynen.
Tamam ben nereye gidiyordum ya, anlamadım ki.
İngilizce okulu.
İngilizce okuluna. Tamam hadi görüşürüz Sakar. Ulan bir çayımı içtirmediniz ya.
Hadi.
İnsan bir çay içtirir ya. Şu arabamıza binelim arkadaşlar. Şöyle kapısını açayım önce. Şöyle hemen arkadaşlar geri geri çıkalım. Hop tamamdır. Şuradan dönelim. Verelim gazı. Hop.
Buradan sol muydu düz müydü ya? Galiba düzdü arkadaşlar. Şöyle gidelim hop. Buradan sağ mıydı acaba? Yo, düzdü galiba. Düz gideceğiz. Buradan sağa döneceğiz. Hop. Oho, araba çok güzel yanlıyor. Allah, yanlış yola geldim ben. Ulan yapma ya. İlk günden de yanlış yola girdim. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce yanlış yola girdim. Bizim köyün yolları, pardon şehrin yolları çok benziyor birbirine. Şimdi biz şuradan geldik. Buradan devam edeceğiz. Şu ileriden sağa dönmem gerekiyor galiba. Aynen öyle, buradan sağa döneceğim. Uf, araba çok güzel yanlıyor. Buradan da arkadaşlar tekrardan sağa döneceğiz. Hop. Hadi bakayım biraz gaza basalım. Hop, tamamdır. Aha, buradan sol döneceğiz galiba. Yo, burası hastane. Bir ilerisi. Tamam, bulduk bulduk. Oh be, vallahi buldum sonunda. Oh, müşteri de orada bekliyor. Hop. Doktor taksi hizmetinizde efendim. Hoş geldiniz. Buyurun arabaya binin lütfen.
Aç oldum be kardeşim, neredesin ya?
Vallahi gaza bastım geldim, anca geldim. Kusura bakmayın. Buyurun oturun isterseniz.
Tamam oturacağım ama beni acilen götürmen lazım.
Tamam, çok acil götüreceğim. Nereye gideceğiz?
Ee, eğlence merkezine.
Eğlence merkezine. Tamam, yolu biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Buradan dümdüz basın.
Tamam, bir saniye, şöyle hemen geri geri dönelim. Şöyle yavaş yavaş. Allah. Hop, şuradan da şöyle. Tamamdır. Ver bakayım gazı. Hop. Bu arada doktor taksiyi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Vallahi az kalsın gidiyordum yürüyerek, yemin ederim ya. Beklemekten aç oldum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hemen yetiştireceğim sizi oraya. Hop. Buradan düz galiba. Buradan sağa döneceğim.
Evet sağa döneceğiz buradan, doğru.
Hop.
Yanlamayın ya, korkuyorum.
Tamam tamam, yanlamıyorum. Araba çok hızlı, kusura bakmayın. Buyurun.
Borcum ne kadardı?
Borcunuz toplamda yirmi sekiz dolar efendim.
yirmi sekiz dolar, hemen şu şekil attım.
Size iyi eğlenceler. Doktor taksiyi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Bir daha geç kalmazsanız sevinirim.
Sıkıntı yok. Şöyle hemen geri geri dönelim. Hop. Hemen durağa gitmem lazım. Arkadaşlar iki tane müşteri bıraktım. Bir tane daha müşteri almam lazım. Akşam oluyor yoksa. Hop, şuradan şöyle hemen dönelim. Hop, araba da çok pis yanlıyor ya. Buradan sağa mı dönecektim? Evet, şöyle dönelim. Bakalım fakir müşteri alabilmiş mi? Kesin fakirden iyi çalıştım bugün var ya. Şöyle dönelim hop. Tamamdır, geldik. Şöyle arabayı yanına koyayım da şöyle hemen inelim aşağıya, kapımı da örteyim.
Böyle bir şey olabilir mi Sakar ya? Vallahi kabul etmiyorum kardeşim ya. Ayıp günahtı ya.
Ne oldu ya?
Nasıl müşteri yok fakir ya?
Sakin olun.
Ya gittim abi, şu Sakar bir yer söyledi. Gittim, müşteri yoktu orada.
Nasıl müşteri yoktu? Dalga mı geçiyorsun Sakar?
Nasıl dalga geçtim abi ya? Senin müşteri gelmedi mi?
Benim müşteri geldi. Toplam yirmi sekiz dolar aldım. Al buyur.
Heh, tamamdır.
Of ya, ben hiçbir şey.
Sen nasıl alamadın?
Tamam sakin ol. Şuradan bir tane kendine içecek yap, rahatla biraz. Ee Sakar, başka müşteri var mı?
Allah'ım yarabbim fakir niye çalışamadın ya? Şu anlık müşteri yok. Bu kadar müşteri.
İyi tamam, ben gidiyorum biraz dinleniyorum. Yoruldum zaten araba sürmekten.
Durun durun, bugünlük bitiyor iş. Sizin paralarınızı vereceğim.
Nasıl bugünlük bitiyor iş ya? Daha başka müşteri yok mu? Ben çalışmak istiyorum.
Şu an müşteri yok. Bugünlük iş bu kadar.
Allah Allah, nasıl müşteri yok ya? Ben gidiyorum çay içiyorum. İnşallah müşteri arar.
Hadi bakalım müşteri arasın da bakalım gidelim.
Oh fakir, bugün kaç tane müşteri aldın?
Bir.
Üç mü? Yalan söyleme, bir tane aldın sen.
Bir.
Ee, abi bir tane müşteri var.
Müşterim var, ben gideceğim, ben gideceğim.
Ya ben gideyim, ben yeter hep sen gittin.
Hayır ya, ben gideceğim.
Gidecek bu sefer.
Fakir niye gidiyormuş? Ben de gitmek istiyorum.
He, tamam o zaman. Ee, bir müşteri var e, sinema salonunda.
Sinema salonu mu? Hemen gidiyorum, hemen hemen hemen. Fakir sana afiyet olsun, görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz aşk gözlü. Hı.
Önce şu kapımı açayım arkadaşlar. Allah Allah, direksiyon sağdaydı burada. Evet, şöyle binelim arkadaşlar. Tamamdır. Benzinimiz de bayağı bir azalmış arkadaşlar. Galiba bu son müşterimiz olacak. Şöyle geri geri geleyim. Fakir görüşürüz dostum.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar hemen gidelim. Sinema salonun önünde müşteri varmış. Lan elmas adam bu. Ana.
Ben sonunda geldi ya.
Elmas.
Abi ne yapıyorsun?
Taksici oldum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de işte Transformers izledim, eve gideceğim de.
<laughs> İyi hadi atla bakalım.
Tamam gel bir dakika, kapıyı açayım şekil bindim. Abi buradan düz git, ben sana tarif edeceğim. Düz git buradan.
Tamam tamam. Ulan Allah gönderdi seni ya. Nerelerdeydin sen? En son dayak yemiştin Mahmutlardan galiba.
Ya abi iyileştim işte, sinemaya girdim.
<laughs>
Buradan sağa dönüyoruz abi. Geç söyledim ama.
Sağ mı? Ya son saniye niye söylüyorsun Elmas?
Evet.
Allah Allah.
Özür abi özür. Tamam. Biz devam edelim.
Tamam şöyle yavaş yavaş gidelim. Ee nasıl gidiyor? Film güzel miydi bari?
Güzel güzel. Abi bu arada geldik ya. Benim ev burada.
Burası mı? Ulan çok kısa mesafeymiş. <laughs>
Ay param var, ne yapayım Allah Allah.
İyi tamam hadi senden para almayacağım ama yeni dükkan açtık, bir şeyler at.
Ee, tamam al atıyorum. altmış dört dolar attım.
altmış dört dolar mı? Ciddi misin sen?
Evet al abi altmış dört dolar.
Oha, bugün aldığım en yüksek para buydu. Tamam teşekkür ederim, kapatabilirsin kapıyı.
Görüşürüz.
Taksi lazım olursa bizi ara.
Tamam abi her zaman.
Arkadaşlar bu taksi işi gerçekten çok iyi oldu. Şöyle geri geri hemen döneyim şuradan. Şöyle tekerleğe çevireyim. Evet şimdi dükkana gidip rahat rahat oturabilirim. Hop şuradan hemen bir yanlayalım şöyle. Bir daha yanlayalım. Hop geri geri. Buradan da böyle tamamdır. Açılın, doktor taksi geliyor. Hop şuradan şöyle yapalım. Ulan fakir hala kapısını örtmemiş ya. Allah Allah. Şöyle inelim arabamızdan. Kapımızı da örtelim. Tamam bugünlük yeter ya. Vallahi yoruldum. Lan fakir ne oldu sana?
Para kazanamadım.
Allah Allah.
Bu sefer para kazanamadık fazla.
Ya bir şey olmaz ya, yarın kazanırsın. Al Sakar, altmış dört dolar kazandım.
Ne? altmış dört dolar mı?
Vallahi billahi. Ama şey ee, onun içinde on beş dolar da fakirinmiş, haberin olsun.
Kim verdi o kadar? Öyle mi?
He, on beş dolar fakirin o zaman, tamamdır. Senin kazandığın para abi bu şu anda.
Ver bakalım ne kadar kazandım bugün ben. altmış dört otuz dokuz.
Fakirin de kazandığı bu.
Oo, bayağı iyi arkadaşlar, güzel güzel. Ne kadar kazandın fakir?
yirmi bir mi?
yirmi bir de güzel ya, öyle deme. Tamam Sakar, hadi kendine iyi bak. Şu kaskı da veriyorum. Dükkanı iyice temizle. Yarın tekrardan devam ederiz.
Tamamdır, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum zaten eve.
Tamam, eve çok geç kalma. Buraları iyice temizle ona göre.
Ben de gidiyorum.
Tamamdır, hadi bay bay.
Fakir, şu kapını ört de arabalar burada kalsın ya.
Görüşürüz.
Ev şura zaten.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün de bir günlüğüne taksici olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sakar şimdi dükkanı temizliyor. Ben de eve gidip dinleneceğim fakirle beraber. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağda ve solda video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Hadi bay bay.
Bay bay.
McDonald's mı söylesek burger mı?
Bay.
Hayır ya, burgerda şey yok, ranch sos yok.